Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, şimdi sizlere çok güzel bir menkıbe anlatacağız. Menkıbemizin ismi Allah'ım beni rahmetinden ayırma. Anlatıldığına göre İsrailoğulları içinde günahlara dalmış birisi vardı. Günah işlemekten hiç geri durmazdı. Yaşadığı şehirdeki halk onun günah işlemesine bir türlü engel dahi olamıyorlardı. Nihayet ondan kurtulmak için Allah'a niyazda bulunmaktan başka çıkar yol göremediler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Hazreti Musa Aleyhisselam'a İsrailoğulları içinde çok günah işleyen bir gencin bulunduğunu, işlediği günahlar sebebiyle yaşadığı şehre zarar gelmemesi için o günahkarı şehirden çıkarmasını vahyetti. Hazreti Musa Aleyhisselam o şehre giderek günahkar genci oradan çıkardı. Genç bir köye sığındı. Cenab-ı Hak genci o köyden de çıkarmayı Hazreti Musa Aleyhisselam'a vahyetti. Hazreti Musa Aleyhisselam genci oradan da sürdü. Bunun üzerine genç insanların, hayvanların ve hatta bitkilerin dahi yaşamadığı ıssız bir yere gitti. Burada hastalandı. Yanında kendisine yardım edecek hiç kimsesi dahi yoktu. Toprağın üzerine uzandı ve başını yere koyup şöyle dedi: Şimdi annem baş ucumda olsaydı bana merhamet eder. Zillet içindeki şu acıklı halime mutlaka ağıt dökerdi dedi. Şayet babam yanı başımda olsaydı bana yardım eder ve bütün işlerimi yapardı. Hanımım yanımda olsaydı ölümüme ağlardı. Evlatlarım yanımda olsaydı cenazemin arkasından ağlar ve Allah'ım beldesinden yabancı bir köye sürülmüş, orada barındırılmayarak ıssız bir sahraya kovulmuş ve orada her şeyden ümidini keserek dünyadan ahirete göç etmekte olan şu zavallı günahkar ve asi babamızı bağışla diye dua ederlerdi.
Allah'ım beni anne babamdan, çocuklarımdan ve hanımımdan ayrı düşürdün ancak rahmetinden ayırma. Onların ayrılık ateşleriyle kalbimi yaktın ancak günahlarım sebebiyle beni ateşinde yakma buyurdu. Bu hal üzerine Cenab-ı Hak anası kılığında bir huri, hanımı kılığında başka bir huri, çocukları kılığına girmiş genç melekler ve babası kılığına girmiş bir başka melek gönderir. Gelenler hasta gencin başında oturup kendisi için ağlar. Ölmek üzere olan genç ise işte anam, babam, karım ve çocuklarım benim yanıma gelmişler diyerek büyük bir sevinç yaşar. Bu halde tertemiz ve affa uğramış olarak Allahu Teala'nın rahmetine nail olur. Bu hal üzerine Allahu Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyeder. Ey Musa, filan sahradaki filan mevkiye git. Orada veli kullarımdan birisi vefat etti. Onun arkasından yapılması gereken işlerini yap ve de onu defnet buyurdu. Musa Aleyhisselam emredilen yere gittiğinde Allah'ın emriyle kendisinin şehirden ve köyden sürgün etmiş olduğu gencin cenazesi olduğunu, etrafında hurileri bulunduğunu görür. Bu hal karşısında Hazreti Musa Aleyhisselam şöyle der: Ya Rabbi, bu genç senin emrin ile benim şehirden ve köyden sürgün etmiş olduğum kişi değil mi? Cenab-ı Hak Hazreti Musa Aleyhisselam'a şu cevabı söyler: Ey Musa, ben onun yere uzanmış halde inleyerek yalvarmasına, anne ve babasından, evlatlarından ve hanımından ayrı ayrı kalmasına acıyarak günahlarını bağışladım. Kendisine annesi, babası, çocukları ve hanımı kılığına girmiş melekler gönderdim. Onlar onun gurbette zelil bir halde vefatını görüp o genç için merhamet dilediler. Hiç şüphesiz gurbette vefat eden bir kişi için göklerde ve yerde bulunanlar merhamet ederek ağlarlar. Ben ise merhametlilerin en merhametlisiyken nasıl o da merhamet etmeyeyim buyurur. İşte değerli gönül dostlarım, kısaca anlatılmak istenen mevzunun açıklaması, kalpte şehevi arzular kaldığı müddetçe tövbe sahih ve sağlam olmuyor. Bu nedenle kulun kötü arzularını kalpten temizlemesi için çokça taat, zikir ve hizmet etmesi gerekiyor.
Buna mücahede denir. Mücahede özellikle müritler için lazımdır. Şehvetlerin kalpten silinmesi ve kalbin tam huzura kavuşması ancak ve ancak ariflerin hal ve ahlakına sarılmakla mümkün oluyor. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.